Tarihimizde ilk defa Türkiye Ziraat Türkiye Kupası'nı ve Süper Kupayı kazanmak nasip oldu. Her şeyden önce tüm Konya halkına, Türkiye'de ve yurt dışında yaşayan tüm Konyalıyım diyen herkese armağan olsun. Tekrar ediyorum. Ee, diğer saha dışındaki olaylar ve maç sonrasındaki sahanın içindeki olaylar tabii ki hemen sıcağı sıcağına söyledik. Hiçbir zaman tasvip etmedik. O anda da söyledik. Tasvip etmeyeceğiz bundan sonra da. Ve Türkiye'de topluma bu tür bir gündem ile e, toplumun karşısında olmaktan da yine hicap duyuyorum şahsen. Ve şu anda bir sponsorluk anlaşması yaptık. E, Konyaspor'umuz için. Önemli olan e, bir imza attık. Tabii kamuoyunu ilgilendirdiği için belki sizler sormak durumunda kalıyorsunuz basın olarak ama zaten e, sıcağı sıcağına gereken şeyler söylendi. Ben özellikle e, Sayın Fikret Orman'la bir hukukumuz var, bir dostluğumuz var. Camialar olarak da bir dostluğumuz var. E, gerek maç öncesinde gerek maç sonrasında yaşananlar hiçbir zaman bizim iki camiamızı e, bu denli etkilememesi gerekir. Dostluklar bakidir. Dostlukların devam etmesi gerekir. Çünkü aynı ülkede yaşıyoruz, aynı ligde e, müsabakalara çıkıyoruz. Yarın biz İstanbul'a gideceğiz. Beşiktaş Konya'ya gelecek. E, biz sadece ve sadece dostlukları öne çıkarmamız lazım. Zaten e, cezayı hak eden kişilere ceza verilmesi noktasında kulübümüz gereken işlemleri başlatmıştır. Hem Konya'dan hem de orada başka e, kim karıştıysa e, bu suç işleyenlerle ilgili gerekli yasal işlemler başlatılmıştır ve şu anda olay zaten yargıdadır. Bunu artık konuşmaya gerek yok. Yani siz değerli basın mensuplarımızdan istirhamımız bu konuları çok fazla gündemde tutup e, camiaları, e, toplumu e, sürekli böyle bir gerginlikle bilgilendirmenin çok faydası olduğunu düşünmüyorum şahsen. Bugün saat ondan itibaren İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu, Gençlik Spor Bakanımız Osman Aşkın Bak ve tüm il valileri ile birlikte canlı yayında e, Gerekenler konuşuldu. İl Güvenlik Kurulları bundan sonra alacağı tedbirleri karar altına aldılar. Bu bir milat olacak. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Kararlı bir şekilde biz Atiker Konyaspor Kulübü olarak kendi taraftarlarımızla ilgili yaptırımlara hemen başlıyoruz. Ee, ve hiçbir taviz vermeden sonuç ne olursa olsun. Bugüne kadar Türkiye Futbol Federasyonu Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu verdiği kararlara şeklen eğer bir itiraz gerekçesi varsa o şekilde itiraz ettik. Eğer makul bir şekilde bir ceza gelirse itiraz etmeyi de düşünmüyoruz. Ancak yılların bu sıkıntısının, bu şiddetin, kötü tezahüratın cezasını da Konyaspor'a kesilmemesini bekliyorum. Tamam, orada gereken e, tedbirler de alınmamıştır belki ama e, bir emniyetin de bir zaafı var. Fakat buna sığınmadan e, orada maç izlemeye gidilmesi gerekiyordu. E, ve bir münferit bir şahsın, o da gözaltına alındı bugün Konya'da o şahıs. E, onun yaptığı bir eylem tüm camiaya mal edilmemesi gerekir.
Bıçağı, bıçağı atan kişi mi başkanım?
Öyle diye söylendi. E, dolayısıyla e, inşallah bu tekerrür etmez. Ben her şeyden önce sağduyu çağrısı yapıyorum ve e, yine başta Sayın Fikret Orman olmak üzere Beşiktaş camiasıyla bundan sonra dostluğumuzun devam edeceğini e, beyan ediyorum. Bundan sonra da bu tür e, eylemlerde toplum olarak üstüne e, gitmeyip tam tersine bunu önleyici tedbirler alarak e, bir daha bu tür şeylere fırsat verilmemesi gerektiği. Zaten çok şey konuşuldu. E, hem Passolig uygulamasından tutun, e, stadyumların saha kenarında bu tür maçlarda e, bariyer uygulaması, üst aramalar.
Tel örgü olabilir mi yani?
Efendim?
Tel örgü eskiye dön.
Yok, tel örgüden ziyade biz biliyorsunuz hem deplasman yasağının kalkmasını falan da e, savunmuştuk. Bunun uygulanması gerektiğini, toplumsal barışın sağlanması yönünde tüm tribünlere, kulüplere büyük görev düşüyor. O zor görevi başarmamız lazım. Çünkü Türkiye gerçekten kritik günlerden geçiyor. Bu toplumsal bir hadisedir ve yıllarca e, her şehirde, büyük şehirde olmuştur bu. Bugünün meselesi değildir. Türk futbolunun kanayan yarasıdır. Ama inşallah bu milat olur. Bundan sonra da herkes, başta kulüpler, bizler, yöneticiler olmak üzere ve taraftarlar, emniyet güçlerimiz e, ve basınımız. Herkes e, üzerine düşen görevi yaptıktan sonra inşallah bundan sonra en azından azalarak daha sonra da inşallah biter diye düşünüyorum.